Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl Car Parking'de hesap çalınır onu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Yani ki bugün iki hesap vereceğim. Yani dikkatli izleyin. Şifreyi şimdi vermiyorum şimdi. Çünkü sadece hesap vereceğim. Şifreyi vereceğim ama ikinci hesaba geçerken vereceğim. Şimdi arkadaşlar bu arabamız bir hız buglu. Şöyle güzel bir çizimli falan. Şöyle Monster. Şöyle yeşil. Şöyle 1120 IP ama 9999. Gördüğünüz gibi bakın böyle. 9 yani 99.999 tam. Yani bu hileli yapılmış bir araç. Şimdi arkadaşlar şöyle bir tane krom var. Yani arkadaşlar hepsi krom sayılıyor. Çizim şöyle bakayım, çizimler vardı. Bir tane çizimim vardı. Şöyle bir bakayım. Ha, bunlar krom arkadaşlar. Şöyle krom bunlar. Bunlar arabalar krom ama aralarında çizim vardı. Bu krom değil. Şöyle hesabı vereceğim arkadaşlar. Sabredin bir. Yani direkt geçmeyin. Yani videodan açıkmayın direkt. Çünkü hesap vereceğim ben şimdi. Şimdi bir dakika, ben şu arabayı bulayım. Heh, bir tane burada arkadaşlar arabamız var şöyle. Bu da 1695 bir şöyle çizimli. Gördüğünüz zaten şöyle. Hem krom hem çizimli. Toyota Supra gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu arabaya bir like ve bir abone istiyorum. Gerçekten çok güzel bir araç. Hoşuma gitti. Ya bakın bir like ve bir abone istiyorum. Şimdi size merak ediyorsunuz. Şimdi diyorsunuz ki ne zaman hesap verilecek? Şimdi veriyorum arkadaşlar şöyle. Şimdi hesabımız street222m.gmail.com. Tekrar ediyorum. street222m.gmail.com. Burada da yazıyor zaten. Ve bunu aklınızın bir köşesine veya not alabilirsiniz. Şimdi şifre gelince şifre biraz geçeyim şöyle. Şimdi size vermeyeceğim ama sadece söyleyeceğim arkadaşlar. Şifreyi bir kenara koymayacağım. Onun için ya bir çizim daha vardı da şuralarda bir yerdeydi. Bakayım. Gerçekten bunlar krom arkadaşlar. Bu da krom. Arkadaşlar kromlar güzel ama size söyleyeyim. Bunlar krom. Bakayım bu muydu?
Şöyle. Bir tane de böyle çizimi var arkadaşlar. 1695 Nissan. Arkadaşlar gerçekten buna bir like ve bir abone istiyorum. Bakın. Çok güzel bir yorumlara yazın arkadaşlar. Arabalar hesap güzel mi falan. Şimdi devam edeceğim. Bunlar krom arkadaşlar. Bakayım. Yok, bu krom değil. Bir tane BMW'miz vardı şöyle. BMW'miz vardı şu şeyde ileride. İşte o biraz hız hilesi aynı. Hız hilesi. Şimdi arkadaşlar bir dakika şuna bakayım. Şifre söyleyeceğim arkadaşlar. Az kaldı. Sabredin bir. Şöyle buydu arkadaşlar. Aynen 925 ipi. Gerçekten 999.999. Şimdi arkadaşlar şifreyi söylüyorum. Bakın dikkatli dinleyin. Hatta anlayamayanlar için şuraya yazıyorum. 50 subs. Tekrar söylüyorum. 50, bakın 50 subs. Şimdi arkadaşlar ikinci hesaba geçeceğim. Ama bu araba hileli olduğu için bir yorumlara bunu da yazın. Gerçekten diyorum güzel bir araçtır. O ya deminki baktığımız araç. Bakayım bunlar yok aynen. Ama arkadaşlar geçerken diğer ki arkadaki BMW çok güzeldi. O benim çok hoşuma gitti. Bir de o Lamborghini, işte onlar benim çok hoşuma gitti. Onları bir yorum yazın arkadaşlar. Bu Chrome'dur arkadaşlar. Bunlar Chrome artık. Çok Chrome var burada. Şimdi arkadaşlar hiç geçmeyelim. Artık direkt başka hesaba girmek için. Şimdi çıkıyorum ben bu hesaptan. Arkadaşlar diğer hesaba geçince inanamayacaksınız. O derece bir şey yani. Bir arabalar var. Hani girmiştim. Dedim ben bunu bir videoya çekeyim demiştim. Ama bakın gerçek diyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yani hemen geçerseniz videonun bir anlamı kalmaz. Ben bunu kendim için çekmiyorum. Sizler için çekiyorum. Direkt yani lap diye videodan çıkıyorsunuz. Şifre ve Gmail aldığınızı. Arkadaşlar iki hesap vereceğim dedim. Videonun başında söyledim. İki hesap veriyorum. Onun için şifreleri hesabı vereceğim. Ama şifreleri şimdi vermeyeceğim. Birinci hesabı ve şifresini verdim. Dedim. Street 222 mgmail.com birinci hesabımız. Şifresini de vermiştim. 50 subs demiştim birinci hesabın şifresi ve Gmail'i. Şimdi ikinci hesabıma giriş yapacağım.
Şöyle bir çıksın, hatta dakika sürmesin. Şöyle bir durdurayım videoyu. Çıkınca hatta az kalmış, hiç gerek yok. Bir çıksın bakayım hesaptan. Ama arkadaşlar gerçekten Chrome'lar burada çok. Chrome isteyen arkadaşlarımıza bu hesap tam onlara göre bir hesap. Arkadaşlar lütfen diyorum, gerçek diyorum, bakın abonem sayım az, like sayım az. Lütfen gerçek diyorum, like ve abone atın. Gerçek diyorum. Hesaptan çıktık. Hani hesaptan şimdi çıktık. Ne diyorum? Bakın arkadaşlar, like ve abone olun. Gerçek diyorum. Ya, şakam makam yok. 7 abonem var. 7 aboneyle ben idare edemem. Ben çektiğim videonun emeğimin karşılığını almam lazım. Onun için şimdi buraya Ali Pro 60 gmail nokta com yazdım. Şimdi bir şifre şimdi söylemeyeceğim için o yüzden arkadaşlar şifreyi yazdım. Şimdi giriyor red revin setter restarting, bakın. Şimdi arkadaşlar bakayım. Bu hesap benimdi. Arkadaşlar gözümü kapatıyorum ve karaya basıyorum ve car uprank'e basıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 2 EP aracımız. Bunu yorumlara yazın arkadaşlar. Bunun için bir like ve bir abone istiyorum. Bak tekrar söylüyorum, bir like ve bir abone istiyorum. Gerçek diyorum arkadaşlar. Bakın çok güzel bir hesaptayız. Şimdi bakın gerçek yine anlayamayanlar için ben yazıyorum. Ali Pro 60 mgmail.com. Bu bizim ikinci hesabımızın emaili. Şifre şimdi vermeyeceğim. Bakın gördüğünüz gibi şöyle bir iki EP araç Chrome üstüne. Bakın bir tane şöyle vardı. Bir HP de budur. Bakın bu da 1 HP. Güzel araçlar. Bunu da yorumlara yazın şöyle. Bunu da yorumlara yazın arkadaşlar. Şöyle bakayım devamına. Şöyle normal siyah. Bakayım. Bir dakika. Arkadaşlar gerçek diyorum. Onları yoruma yazın. Yeşil krom. Devam edeyim. Hesap güzel. Çünkü 2 HP'lik araba. Yani 2 HP. 2 HP. 2 HP'lik arabayı ben çok buluyordum. Arayamıyordum. Dedim ben bir hesap çekeyim. Bulayım dedim. Ve hesabı kendi hesabıma geç yaptığımda budur. Şimdi arkadaşlar bir tane Chrome var. Hiç lafı uzatmayacağım. Chrome. Şifreyi söyleyeceğim arkadaşlar. Çok sabredin yani. Yine bir siyah arabamız da var. Lamborghini.
Yani arkadaşlar gerçekten videoyu beğenin ve like ve abone olun. Tofaşımız güzeldi arkadaşlar, ben beğendim Tofaş'ımızı. Güzel bir Tofaş. Gerçekten çok mükemmel bir Tofaş'tı. Şöyle bir İstanbul VIP yazıyor. Şöyle güzel bir transit çizimli filan. Arkadaşlarımıza elini koluna sağlık diyorum. Devam. Onlar geç. Bunlar geçelim arkadaşlar. Bunlar hiç girersem konuya daha dağınıklık olur. Bir dakika. Şimdi yani bu Toyota nerede? Gerçek paralı. Arkadaşlar şifre az kaldı. Bir durun arkadaşlar, sabredin. İkinci hesabın şifresi söylüyorum. Ama şimdi arkadaşlar bir aralara biraz daha bakmak istiyorum. Bakayım. Normal trafik polisi. Arkadaşlar hiç sizi yormayayım. Bu da Chrome arkadaşlar. Gerçek. 899 EP. İyi EP ama. Güzel bir EP. Arkadaşlar şifreyi söylüyorum. Şimdi anlayamayanlar için diyorum. Hatta ben herkes için diyorum. Buraya bir yazayım. Ali Pro 60. Yine söylüyorum. Ali Pro 60. Yani Ali hiç bileşik arkadaşlar bakın. Ali Pro 60. Arkadaşlar bakın ben bu iki hesapta like ve aboneyi hak ettim. Emeğimin karşılığını almak istiyorum like ve abone ile. Bakın arkadaşlar çok istiyorum. Videodan çıkmayın. Hepinize görüşürüz arkadaşlar diyorum. Eğer 20 like geçerse üçüncü bir part çekeceğim arkadaşlar. Onunla ve çizimli, full çizimli olabilir belki. Hepinize görüşürüz arkadaşlar diyorum. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Görüşürüz.